Evet arkadaşlar. Gece dışarıda kalmış. Soğukta uyuşmuş bir arı kardeşimiz. Daha yeni yeni kendine geliyor. Gece dışarıda kalınca demek ki bu mayışıyor. Ben de tam konu hakkında bilgi sahibi değilim ama. Bak arı, bak gel. Yavuz Selim bak arı.
Bak.
Bak arı. Üşümüş. Gece üşümüş, burada kalmış. Gördün mü?
Uy, sıkıldım.
He?
Hayır da aşağıdan mı geldi?
Yukarıdan geldi.
Yukarıda.
Seni arı soktu ya, biliyorsun değil mi?
Evet.
Nereni soktu?
Burada mı? O doktor gittik biz.
Doktor ne dedi?
Doktor iğne yaptı dedi. İğne yaptı.
Sen bir daha arı elleyecek misin?
Ah!
Bir daha arı elleyecek misin? Elini alacak mısın bir daha arı?
Karınca.
Karınca mı seviyorsun? Çünkü karınca sana bir şey yapmıyor değil mi?
Evet. Karıncaya orada uyu. Ay kızı karınca.
Evet.
Ben kızı.
Uçacak şimdi, bak bak, yavaş yavaş uçacak. Kendine gelecek şimdi herhalde. İnşallah.
Gidiyorum. Gidiyorum. Dede. Dede.
Bu uyuşmuş mu ya? Ben de anlamadım. Soğukta uyuşuyorlar galiba. <clears throat> Neyse. Şunu biz güneşe koyalım da. Güneşte kendine gelsin hayvan. Takipçilerim. Bayağıdır video atmıyordum ben. Vallahi. Doğaya açılınca kendime geliyorum. Ufak bir yeşillik yetiyor. Çilek bahçemiz de orada. Bakamadık. Bu sene bahçeyle ilgilenemedik. Hadi arı kardeş.
Dede araya bakayım.
Hı? Arı bak burada, arı bak burada.
<laughs>